Merhaba arkadaşlar. Bugün Kıvanç'la nişana geldik. Bakın arkası da böyle. Sarı yerde. Böyle hızlı hızlı nişan yerinde gösterebilirim. Kıvanç, ne yapıyorsun aşkım?
Oynuyorum.
Geç biraz güneşte de oyna gel. Masaya boyu yetmiyor Kıvanç'ın. <laughs> Müzik de çalıyor arkadan. Sen ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Ya bu surat ne ya böyle? Suratını düzgün yap anneciğim. Sahil kenarında.
Başım döndü.
İlerisi Bebek sahili.
Başım döndü.
Ay başı dönmüş ya Kıvanç'ın. Kıvanç masaya baksana, boyun eriyor mu? <laughs> Çok güzel ya. Gel çiçeklerin oraya da geçelim.
Çiçeklerim var, çiçeklerim. Çiçeklerim var, çiçeklerim.
<laughs> Satıyor musun?
Çiçek isteyen var mı?
Kokla onları ya.
Ne?
Kokla. Kokmuyor değil mi? Ama çok güzel duruyorsunuz. Şu tarafa doğru koşmak ister misin biraz?
Ne?
Oraya koş gel yanıma hadi. Yavaş. <laughs> Gel. Yavaş. Tamam daha gitme o tarafa. Gel böyle anneciğim. Yavaş. <laughs> Hadi kalk. Tamam daha gitme gel. Geldin mi? Arkadaşlarına biraz anlatsana burayı. Karşıda ne var?
Deniz.
Deniz var evet.
Evet. Bakın.
Çok güzel değil mi anneciğim? Beğendin mi?
Evet. Evet. Arkadaşlar.
Allah. Kalk yerden ya. Yerlere atlayıp atlayıp durma. Dans et hadi şurada şurada gel. Yatma yerlere. Kıvanç dans etsene burada biraz.
Ya ben de
Dans et ha. <laughs> Emirhan sen de gel. Gel. Emirhan da burada. Hadi dans et sen de. Şapkanı çıkarabilirsin istersen Emirhan.
Emirhan oraya da koyacak.
Hadi koşun gelin ama dikkat edin, çarpışmayın. Emirhan şapkanı çıkar teyzem. Emirhan. Emirhan beni duymuyor. Duysa da istemiyor. Atlama, düşersiniz, yavaş. Hadi şimdi dans edin burada ikiniz de. <laughs> Düzgün oyna. Suratını düzgün yap. Eşek seni.
Eşek sıpası. Eşek sıpası.
Ay.
Eşek
Eşek sıpası. Eşek sıpası bunlar ya. Masaya tutunsanıza, birini sağa birini sola, yan yana hadi.
Ben bura.
Tamam sen de öbür tarafa Emirhan. Sen de bu tarafa gel. Emirhan bu tarafa gel. Emirhan bak, görüyor musun elimi? Ya masayı devireceksiniz ya.
Sen oraya, ben
Ver elini bana. Tamam burada dur sen de. Burada dur. Ha, bana bakın şimdi ikiniz de. Bakın. <laughs> Ya Kıvanç niye bozdun? Kıvanç yerlere yatıyor ya. Çok sevdi burayı. Yerler çim olduğu için. Suni çim. Hadi bana kocaman bir bay bay yapın o zaman.
Bay bay.
Bay bay. Şu görüntüyle bay bay yapalım biz de size.